Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar İçimde, içimde tüten bir şey Hava, renk, eda iklim O benim zaman mekanı aşıp geçmiş sevgilim Çiçeği altın yıldız, suyu telli puludur Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda onda misale. İstanbul benim canım vatanım da vatanım. İstanbul İstanbul Tarihin gözleri var Surlarda delik delik Servi Endamlı servi ahirete perdelik Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kıraat Pırlantadan kubbeler Belki bir milyon kıraat Şehadet parmağıdır göğe doğru minare Her nakışta o mana Öleceğiz ne çare Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca O manayı bul da bul, ille İstanbul'la bul. İstanbul, İstanbul. Boğaz, gümüş bir mangal kaynatır serinliği. Çamlıca'da Yerde diri göklerin derinliği, oynak sular, yalının alt katına misafir, yeni dünyada MAHZUN resimdeki eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar, perila ahşap konak, koca bir şehir kadar. Bir ses, bir ses bilemem, tambur gibi mi? ut gibi mi? Cumbaladılardan inletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstüne zaman bir gergevişler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp Kadıköy süslü, moda kurumlu Adada rüzgar, uçan eteklerden sorumlu Her şafak hisardan, oklar çıkar yayından Hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan İstanbul.